Hey Peugeot, seninle gazlayalım mı biraz? Tabii ki bu performans aracı değil arkadaşlar ama performansını da merak ediyorsunuzdur biliyorum. Çok güzel kalktı. Şimdi o elektrik desteğinden dolayı güzel bir gaz tepkisi var, onu söyleyeyim. Bak hala yüz yirmilerde elektrikle gidiyorum. Şöyle tekrar bir dip gaz yapayım. Bak. Bakın içine kadar güzel görünüyor. Karanlıkta özellikle. Bak işte burada gördünüz mü bak. Bak hala tutunuyor. Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün Bitlis Çelik Motors'tayız. Yanımızda Peugeot üç bin sekiz hibrit var. Biliyorsunuz bu araç tamamen yenilendi. Tüm tasarımı değişti. Bir önceki üç bin sekiz ile hiçbir alakası yok artık. Bunu biliyorsunuz. Daha çok böyle bir fastback tasarımı var gördüğünüz üzere. Bakın şöyle yandan size göstereyim. Tamamen tasarımı değişmiş durumda. Şimdi sizlere bunu anlatacağım. Sonrasında pov sürüş yapacağız. Viraja gireceğiz. Sıfır yüzünü merak ediyorum. Bir de hibrit sisteminin nasıl çalıştığını sizlere göstermek istiyorum. Çok kısa dışını anlatayım. Zaten, e, çoğunuz biliyorsunuz. Sürüşünü merak ediyorsunuz her zaman. Onu biliyorum. Ben de sürüşünü merak ediyorum sizler gibi. Aracı şöyle açtım. Gördüğünüz üzere bakın şöyle bir anahtarımız var. Yine P S A grubunun vazgeçmediği anahtarımız burada. Gördüğünüz üzere bakın Peugeot'un imzası bu kısımda bulunuyor. Bu artık, e, aslan pençesi, aslan dişi olarak geçiyor biliyorsunuz. Önden kardeşlerini aratmıyor diyebiliriz. Peugeot dört yüz sekiz çektik yakın zamanda, onun da videosunu izleyebilirsiniz. Peugeot dört yüz sekizi aratmıyor önden. Şimdi şurada bir şey dikkatimi çekti. Bakın şurada sanki kaput oturmamış gibi duruyor ama o bir, e, tasarım. Aydınlatmalarını görebiliyorsunuz. Araç Allure paket arkadaşlar. Allure ve G T paket olarak geliyor. Bu aracın şanzımanı değişti. bir iki PureTech hibrit bir, e, motor var. Sürüşte daha detaylı, e, bahsedeceğim bunlardan. Şöyle bakın yandan baktığımızda gerçekten yüksek duruyor. Bir C S U bu arada, bunu da biliyorsunuz. Şöyle hemen sizlere arka tarafını göstermek istiyorum. Arkadaşlar elektrikli bagaj bu pakette yok. G T paketi alırsanız elektrikli bagaj var. beş yüz yirmi litrelik bir bagaj hacmi var. Bakın şu taban halısı gayet güzel. Böyle kaliteli hissettiriyor. Bu kısımlar kaplanmış. Açıkta herhangi bir alan yok. Bakın şu alt kısım tamamen kaplı, yani yalıtıma çalışılmış. Gerçekten güzel. Bakın burada şuradan tutup indirebiliyorsunuz. Bagaj kapağı bu arada bayağı ağır. Bakın kapatırken birazcık zorlandım. Şimdi stopları da sizlere göstereyim arka tarafa gelmişken. Bakın şöyle bir selamlama yapıyor. Gayet güzel. Ben bu Peugeot'ların hem ön far tasarımını hem arka far tasarımını çok çok beğeniyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel yapıyorlar. Gördüğünüz gibi bir fastback tasarım var. Şimdi şurada arkada da geri görüş kameramızı görebiliyorsunuz. Şu kısma konumlandırılmış. Onu da size içeriden göstereceğim. Araçta herhangi bir silecek yok gördüğünüz gibi. Burada bir tasarım var. Bakın şuradan aşağıya suyun süzüleceğini iddia ediyor Peugeot. Ama şöyle bir şey var. Şimdi bu arka cam illaki çamur olacak, toz olacak. Ee, bunlar nasıl geçecek? Bunun hakkında gerçekten bilgim yok. Arka tarafı da sizlere göstereyim.
Arkadaşlar sürücü koltuğu benim sürüş pozisyonuma göre ayarlı. Bakın şöyle deri ve kumaş karışımlı koltuklarımız var. Arkada klima menfezimiz var. Çok dar bir araç değil ama arkadaşlar bir C S U'dan beklediğim genişlikte değil, onu da söyleyeyim. Şu kısımlarda bakın döşemelerimiz var. Yumuşak değil buralar. Sert yumuşak gibi dursa da yine buralarda sert. Bakın buralarda böyle gri parçalar kullanılmış. Birazcık böyle fırçalanmış. Şu kısımlar deri. Güzel. Bak şu kısımlar güzel hissettiriyor. Şöyle kapatalım. Hemen sizlere jant lastik kombinasyonu söyleyeyim. Peugeot bakın gerçekten güzel jant tasarımları yapıyor artık. Artık bizleri bunlara e, alıştırmaya başladı. iki yüz yirmi beş elli beş on dokuz jant lastik kombinasyonuna geliyor. Bu arada Michelin'in Eprimacy lastikleri var. Gayet güzel. Bakalım virajda bizlere neler sunacak. Gerçekten bunun virajını da çok merak ediyorum. Şimdi araçta tabii ki anahtarsız giriş çalıştırma özelliği var. Sürüşte çok çok daha detaylı konuşacağız. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sizlerle hemen bu güzel üç bin sekizin P O V sürüşüne geçelim. Şimdi arkadaşlar bir iki PureTech Hibrit Peugeot üç bin sekizde şöyle bir sürüşe başlayalım. Biliyorsunuz bu aracın şanzımanı değişti. Yani artık çift kavramalı bir şanzıman var. E A T sekiz artık yok. Önceden biliyorsunuz tork konvertörlü E A T sekiz şanzıman vardı. Şimdi ise D C S altı dediğimiz altı ileri çift kavramalı bir şanzıman kullanılıyor. Şimdi ben daha çok sizlere böyle hibrit teknolojisini anlatarak, tabii bir de performansına bakarak sizlere anlatmaya çalışacağım. Yine üç silindirli bir, e, motorumuz var. O hırıltıyı duyabileceksiniz. Yine viraja gireceğiz. Çok zorlamayacağız aracı. Bu arada Çelik Motors'a da teşekkür ediyorum, bize bu aracı temin ettiği için. Bitlis'te Çelik Motors'a siz de ulaşabilirsiniz. Bolca araç var. Şimdi arkadaşlar bakın, ayağımı gazdan çektiğimde şarj olduğunu görebiliyorsunuz. Bu jenerasyon yaparak aslında aracı şarj ediyor. Bakın şu anda hibrit gidiyorum. Onu nereden anlıyorum? Bakın tekerleğin altında beyaz bir çizgi var. yetmiş hızlarına kadar bakın hibrit bir şekilde ilerleyebiliyorum. Bu arada şerit takip sistemi bize destek oluyor. Şurada hemen önce virajı deneyip sonra tünel yoluna doğru gideceğim. Şöyle elli hızlarında bir girdim. Tabii temkinli bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Lastiklerimiz de bu arada iyiydi, gördünüz. Yani bir S U V olduğu için hafiften önden kayma yapıyor. Bu çok normal. Hızım biraz daha yüksek olsaydı daha da kayardı. Peugeot dört yüz sekiz videosunda şöyle diyenler olmuş. İşte oraya yüzde de girilir falan ama gerçekten buralar çok keskin, e, bağlantı yollar arkadaşlar. Buraya yüzde kesinlikle girilmez. Onu söyleyeyim. Şöyle bak, tekrar giriyorum. yetmiş hızlarına kadar herhangi bir şey yok. Bak yetmiş hızından sonra artık böyle bir açma yapıyor ve arkadan da bak Arkadan da geliyor, onu görüyorsunuz. Şimdi tabii ki performansına bakacağız ama sizlere ilk önce viraj performansını göstermek istedim. Çünkü ben de böyle bir yüksek araçta viraj performansını merak ediyordum. Şöyle devam edelim. Ha, tamam. Şu yoldan bağlanacağız artık. Tünel yoluna bağlanacağız. Bakın aynalar da böyle e, Mini Cooper'ı andırıyor sanki bana ya. Gayet güzel görünüyor. Ve görüş açıları çok güzel. Bak burada da güzel bir viraj var. Hatta Peugeot dört yüz sekizi ben burada daha çok böyle zorlamıştım. Bak işte burada gördünüz mü bak. Bak hala tutunuyor. Hala tutunuyor. Çok güzel. Şimdi şöyle bir performansına bakalım hazır basmışken. üç silindir sesi sizlere geliyordur. Tabii ki bu performans aracı değil arkadaşlar ama performansını da merak ediyorsunuzdur. Biliyorum. Bak yüz elli altılara çok çok rahat ulaştık. Tabii önceden bir iki PureTech yüz otuz beygir vardı. Artık yüz otuz altı beygir. Onu da biliyoruz. Güncellendi. Hem şanzıman güncellendi hem de beygir güncellendi. Bu arada arkadaşlar bu araçta e, bir önceki versiyonlar gibi kayış yok. Artık zincir sistemine ge- geçildi. Biliyorsunuz kayışta işte e, kayış yağın içine çalıştığı için parçalanıp e, yağ pompasını tıkıyordu. İşte motora parçalar kaçıyordu. Motorda bazı sıkıntılar çıkıyordu. Bunu biliyorsunuz. Artık zincir sistemine geçildi. Bunu da önüne geçmişlerdir diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bakın şurada iToggle dediğimiz kısa yolları buraya aktarabildiğiniz bir panel var. Şuradan bakın A D A S'a bakabiliyoruz. Şerit koruma özelliği, aşırı hız uyarısı gibi. Bak çekiş kontrolü, buradan sürücü dikkat uyarısı. Hepsini buradan kontrol edebiliyoruz. Tabii ben şöyle navigasyona aldım. Navigasyonda kullanacağım. Bakın şu anda hibrit ilerliyorum arkadaşlar. Tekerleğin altında beyaz çizgi varken hibrit bir şekilde ilerleyebiliyorum. Yani şu anda benzinden gitmiyor. Tamamen elektrik harcıyorum. Ve çok sessizim. Motor sesi yok. Gördüğünüz üzere. Bakın burada drive modlarımız var. Normal, Eco, Spor. Ben az önce normalde yaptım bu arada o hızlanmayı. Şöyle tekrar bir dip gaz yapayım. Bak. Diyorum ya çok performanslı bir araç değil. Bir buçuk ton ağırlığında bir araç. Yani biraz geç tepki veriyor ama bir buçuk ton olduğunu unutmayalım. Ayrıca düşük hacimli, çok da yüksek olmayan bir beygiri var.
Tamamen yakıt tüketimi ve konfor odaklı bir araç. Onu söyleyeyim. Ama Peugeot dört yüz sekizdeki e, direksiyonun tutuşu daha böyle tatlıydı, onu söyleyeyim sizlere. Şu anda şarj oluyor. Şöyle gaza bastığımda tekerleğin altında bir simge daha çıkıyor. O zaman işte benzin harcıyoruz. Bakın içine kadar güzel görünüyor. Karanlıkta özellikle süper görünüyor. Bak şu panel bitişik olması bence güzel olmuş. Şerit takibi de bak hemen okuyor gördüğünüz gibi. Çok keyifli arkadaşlar ya. Oturuş pozisyonu çok güzel. Yine direksiyon üst kısımdayken paneli biraz kapatıyor. Ben gördüğünüz gibi direksiyonu hemen alta indirdim. Çok konforluyum arkadaşlar. Çok çok konforluyum. Şöyle biraz yavaşlayalım. Zaten şuradan döneceğiz. Bak frenler de çok güzel. Böyle sıktığını hissedebiliyorsunuz. Evet. Dokunmamla o frenler hemen sıkışıyor. Şu şuradan döneceğim. Bir de sıfır yüz yapacağım. sıfır yüzünü merak ediyorum. Bu arada araçta iki kişiyiz. Onu da unutmayalım. Şöyle hemen şuradan dönelim. Bakın sinyal sesi melodik. Gayet güzel. Bir de arkadaşlar virajlara girdik. Söylemeyi unuttum. Bağımsız bir süspansiyon yok bu araçta. Torsiyon var. Onu da söyleyeyim. Şöyle dönelim. Bak dönüş açısı da çok güzel bu arada. Hemen şurada sıfır yüzümüzü yapalım. Zaten spor moddayım. Bakın drive modda spordayım. Arkadaşlar kalkışımızı yaptık. Çok güzel kalktı. Şimdi o elektrik desteğinden dolayı güzel bir gaz tepkisi var, onu söyleyeyim. üç silindir sesi yine çok güzel. Ve yüz. Burada bıraktım. Bak şu an benzin de harcıyoruz. Ekranda gördüğünüz gibi. Evet, yakıt seviyesi de düşük. İnşallah yolda kalmayız Muaz. Ha? Kalmayız değil mi?
Sıkıntı yok.
<laughs> Bak şu anda hibrit ilerliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bak. yetmiş dört hızlarında, az önce gördüğünüz yüz yirmi hızlarında bile hibrit bir şekilde ilerleyebiliyorum. Gerçekten yakıt tüketimi odaklı bir araç. Tamamen. Performans istediğinizde de sollamalarda, işte yokuşlarda sizlere sıkıntı yaratmayacak bir araç. Ağırlığından dolayı bir tık böyle hızlanmada düşünüyor. Büyük ihtimalle ağırlığından dolayı, çünkü şanzıman güzel. E, beygir tamam çok değil bu araca göre.
O yüzden yakıt tüketime odaklı olduğunu söyleyeyim size. Ve Allure pakette işte cam tavan olması, şerit takip olması, geri görüş kamerası olması, bunlar çok güzel şeyler. Bak hala yakıt tüketmiyorum. Güzel. Şu an bedava yolculuk yapıyorum. Ayağımı gazdan çektiğimde de biraz şarj ederim. Gayet güzel olur. Bak, şerit takip sürekli müdahale ediyor. Bak bayağıdır sıfır yüzden sonra arkadaşlar hibrit bir şekilde ilerliyorum. Bak doksan hızlarına geldim. Hala hibrit ilerliyorum. Yani elektrikli ilerliyorum, onu söyleyeyim. Bak şarj oldu. Hemen ayağımı gazdan çektiğim anda şarja geçiyor. Bak yokuş tırmanıyorum, hala elektrikliyim. seksen hızlarında. Şunu bir geçelim. yüzde otuz civarlarında basıyorum ve bayır çıkıyoruz arkadaşlar. Burada artık performansını siz görebilirsiniz bak. yüzde kırk bile basmıyorum gaza. Götürüyor yani. Bu bir iki PureTech bir buçuk tonluk bu üç bin sekizi gayet rahat yürütüyor. Tekrar şarj oluyor şu anda. Şöyle şuradan bakın, ekran değişebiliyor. Heh, bak burada görebiliriz aslında. Şöyle yapalım tekrar. Bak navigasyonu ortaya alabiliyoruz. Bu da güzelmiş. Bakın arkadaşlar. Uzun kullanım bu. yedi buçuk yakmış. Yani araç üç bin yüz doksan kilometredir yedi buçuk yakmış. Tabii bunun içinde şehir içi dolaşım var. Uzun yol var. Araç zaten beş bin iki yüz altmış üç kilometrede. Şöyle tekrar hibriti görebildiğimiz şeyi alacağım. Bak navigasyonla da gayet güzel. Yani aracın içerisi çok güzel arkadaşlar. Tabii ki G T paket aldığınızda şuralarda böyle G T pakette güzel, böyle sanki bir akvaryumun içindeymişsiniz gibi bir hava oluyor. Navigasyonla gördük. Bak hala yüz yirmilerde elektrikle gidiyorum. Bak bunun en güzel özelliği bu. Yüksek hızlarda hibrit gidebilmek, elektrikli gidebilmek. Gayet güzel.
Şimdi arkadaşlar bakın hala hibritte ilerliyoruz. Az önce bir yakıt molası verdik ama e, Muaz'a yakıt sıkıntımızın olmadığını söyledim. Çünkü elektrikli olarak gayet rahat bir şekilde ilerliyoruz bakın. Hala elektrikli ilerliyorum. Muaz korkmana gerek yok. Yakıt seviyesi düşük ama elektrikle gidiyorum. O yüzden sıkıntı yok. Ve vites geçişleri de çok pürüzsüz arkadaşlar. Yani o çift kavrama çok güzel çalışıyor. Tabii D S G kadar değil. Güzel çalışıyor. Hızlı vites atıyor. Ama niye E A T sekizden vazgeçtiler onu anlamadım. E A T sekiz uzun ömürlü güzel bir şanzımandı yani. Gayet ee, memnunlardı kullanıcıları. Bak hafif bayır tırmanıyorum. Hala benzine geçmedi arkadaşlar. yetmiş dokuz hızlarında. Gördüğünüz yüz yirmi hızlarına kadar elektrikli gidebildik yani. Gayet güzel. Bu arada bu vites konumu güzel. Yeni beş bin sekizde de böyle. Bak hala bayağıdır elektrikli gidiyorum. Ücretsiz bir şekilde yolculuk yapıyoruz şu anda. Tabi biraz bastığımız zamanlarda benzin harcadı. Onu gördünüz. Bu arada şu paneli çok beğendim arkadaşlar. Bak klimayı buradan yönetebiliyorsunuz. Drive modlar burada. Dörtlü tuş hemen elinizin altında. Bak radyo ses tuşu. Çok güzel. Şu döşemeler güzel. Kalitesiz bir yer yok. Bak şuralar yumuşak. Şu kısımlar yumuşak. Yine buralarda yumuşak plastikler var. Şöyle şuralar böyle gömülmüş. Gayet güzel hissettiriyor. Şu kollar çok güzel. Sinyal kollarının kalitesi çok güzel. Burada da bataryamızın arkadaşlar ne kadar dolu olduğunu görebiliyoruz. Bakın şu anda beş diş dolu. Bunu şarj ede ede artık doldurabiliyorsunuz yani. Tabii ki rejenerasyonla. Dışarıdan şarj edilmiyor. Şu iToggle çok güzel bak. Şu panel uygulama çekmecesi. Buradan her şeyi görebiliyoruz. Burada da tabii ki Hey Peugeot deyince şey var mı acaba? Sesli komut. Hey Peugeot. Seninle gazlayalım mı biraz?
Bu bulut isteğinde size yardımcı olmak beklenenden uzun sürüyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Tamam, sıkıntı yok. Şuradan dönelim. Bak dönüş açısı çok güzel. Direksiyonun ne kadar döndüğünü gördünüz. Yine elektrikle devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar panel görüşünüzü kapatıyor mu diye düşünüyorsanız şimdi kaput çizgisiyle panel aynı hizada. O yüzden herhangi bir görüş kısıtlaması yok. Onu söyleyeyim. Kafanızda soru işareti kalmasın bununla ilgili. Şimdi biz Çelik Motors'a doğru devam edelim. Şöyle sola geçtim. Keşke bunda üç yüz altmış kamera standart olsaydı. Allure pakette de olsaydı. Güzel olurdu.
Gördüğünüz dört yüz sekizde panoramik kamera diye geçiyordu. Panoramik kamerayla her tarafı çok rahat bir şekilde görebiliyordunuz. Şu anda bakın şarj oluyor. Yokuş aşağı iniyoruz. Ayağımı gazdan çektim. Hem aracı yavaşlatıyor hem de şarj oluyor. Çok keyifli kullanımı. Yani o dışarıdan size gösterdim böyle büyük görünüyor ya. Kesinlikle o büyüklüğü size hissettirmiyor, onu söyleyeyim. Bak ne kadar şarj oldu, gördünüz mü bak. beş dişti, şu an yedi sekiz diş oldu. Sırf bu yokuşta yaptık onu. Şimdi şöyle yavaş yavaş Çelik Motors'a doğru gidiyoruz. Tekrardan bize bu aracı temin ettikleri için arkadaşlar Çelik Motors'a teşekkür ediyorum. Bitlis'te siz de Çelik Motors'a gelip buradaki araçları görebilirsiniz. Birçok araç var burada. Size hemen burada geri görüş kamerasında göstermiş olayım. Bakın. Çok net değil, onu söyleyeyim. Ama yine de etrafı rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Ayrıca bak harekete duyarlı. Bak sola çevirdiğimde solu, sağı, her tarafı gösteriyor. Şöyle tekrar yerine koyalım. Yavaş yavaş. Arkadaşlar Peugeot üç bin sekizden bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Çelik Motors'a teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.